Hakkı bulduktan sonra ehak için ihtilâfı çıkarma. Ey talib-i hakikat! Madem hakta ittifak, ehakta ihtilaftır. Bazen hak ehaktan ehaktır. Hem de olur hasen, ahsenden ahsen. İslâmiyet selm ve müsâlemettir. Dahilde niza ve husumet istemez. Ey âlem-i İslâmî! Hayatın ittihadda, ger ittihad istersen düsturun bu olmalı. Huvel hakku yerine huve hakkun olmalı. Huvel hasen yerine huvel ahsen olmalı. Her Müslim kendi meslek mezhebine demeli: İşte bu haktır, başkasına ilişmem. Başkaları güzelse benim en güzelidir. Dememeli: budur hak, başkaları battaldır. Ya yalnız benimkidir güzel, başkaları yanlıştır, hem çirkindir. Zihniyet-i inhisar hubb-u nefisten geliyor. Sonra maraz oluyor. Niza ondan çıkıyor. Dert ile dermanlar taaddüdü hak olur. Hakta taaddüd eder. Hâcât ve ağdiyenin tenevvü'ü hak olur. Hakta tenevvü eder. İstidat, terbiyeler tekessürü hak olur. Hakta tekessür eder. Bir madde-i vahide hem zehir ve hem panzehir. İki mizaca göre mesail-i feride hakikat sabit değil, izafî ve mürekkep mükellefîn mizaçlar. Ona bir hisse verip ona göre ederek tahakkuk ve terekküp her mezhebin sahibi mühmel mutlak hükmeder. Mezhebin hududu tayinine bırakır, temayülü mizaca, taassubu mezhebi tamime sebep olur. Tamimin iltizamı sebep olur mizaha. İslamiyet'ten evvel tabakat-ı beşerde derin uçurumlar hem tebaudü acibi istedi bir vakitte taaddüdü enbiya, tenevvü-ü şerai, müteaddit mezhepler. Beşerde bir inkılap İslamiyet yaptırdı. Beşer takarrub etti. Şeriatte ittihat, vahid oldu peygamber. Seviye bir olmadı, mezhep taaddüd etti. Terbiye-i vahide kâfi geldiği zaman ittihad eder mezhepler.